Merhabalar sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, yepyeni haftaya hoş geldiniz. 22-28 Eylül haftasına gelmiş bulunuyoruz. Güneş tutulmasının ertesi haftası. Bakalım hayatınızda hangi konular ana gündemler olurken üzerinden neler yaşayacaksınız? Enerjiler üzerinizde ne şekilde olacak? Ve sizin tepkileriniz de nasıl olacak? Odaklanmayı, uyumlanmayı unutmayınız. Aramıza yeni katılanlar var. Hoş geldiniz. Abone olmayı, bildirimleri açmayı lütfen ihmal etmeyin. Güneş yükselen ay burcunuza göre de kanalımdaki videoları haftada 2 defa tavsiye ediyorum izlemenizi. Verdiğim güncel ve ileriki zamanlı bilgiler ışığında hayatınızda benim rehberliğimde nasıl bir yolculuğa çıktığınızı videolarımı izledikçe anlıyor olacaksınız aslında. Destek veren, abone olan, beğeniler yapan, YouTube'da hype özelliği önüne çıktığında destek için gönderen, teşekkürler hediyeleri de gönderen herkese yürekten teşekkür ediyorum. Destekleriniz gerçekten çok kıymetli bu anlamda. Lütfen desteklerinizi esirgemeyiniz ve devam ettiriniz rica ediyorum. Kanalımı, videolarımı da arkadaşlarınıza ya da görmesini istediğiniz kişilerle de lütfen önermeyi ihmal etmeyiniz. Evet bakalım. Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, 22-28 Eylül haftası hayatınıza hangi enerjiler akıp gelecek? Sizler neler yaşıyor olacaksınız? Güneş tutulmasının ertesi haftasında hayatınızda. Bakalım yepyeni hafta size neler getirecekmiş. Evet. Pazartesi bir aktiflik var. Sanki ani bir çıkış. Bu sizin çıkışınız olabilir. Bakalım. Kendinizi özgür hissetmek, belki de bazı bağlardan kurtulma da isteği olabilir. Pazartesi günü sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğa, hayatında bir döngüyü bitirip yeni bir döngüyü açma isteğinle sen harekete geçiyorsun. Verdiğin bir tepki, gösterdiğin cesaret ani atak getiriyor sana ve bir anlamda açıkçası sen bir döngüyü bitirip yeni bir şeye başlayacaksın. Bir uyarı. Pazartesi günü geçmişten bir kişi bir anda gelip de sizin hayatınızı zora sokabilir. Bir anlamda beyninizden vurulmuşa dönebilirsiniz. Bunun gelişini ya da onun vereceği tepkiyi beklemiyordunuz. Bir anlamda kendi hayatınla içsel olarak bir yüzleşmeni yaşarken kendi döngünün seni nereye sıkıştırdığını anlayıp özgür kalmak için de çaba göstereceksin. Pazartesi günü ani atak krizleri gelebilir. Tansiyon, baş, göz, Kalp bölgesine lütfen dikkat edelim. Çünkü burada bir panik atak yaşayabilir, ani atak yaşayabilir. Sağlığın zaten seni uyarıyorsa, görmezden geliyorsan pazartesi bu konu gündemine oturabilir. Geçmiş bir konu bir anda gelip de hayatının merkezine oturup da seni bir konuda zorlu bırakabilir. Çok dikkat etmelisin. Döngünü bir şekilde kendin kırmak istemediğin için açıkçası. Orada kendin inatla bir şeyleri devam ettirdiğin için bunu yaşıyor olacaksın. Salı gününe geldiğimizde anlayacaksın ki ikili ilişkilerde uyum, ahenk ve idare etmek önemli. Bekarlar, şunu söyleyebilirim. Yeni bir teklif kapınızda. Bir kişi sizinle işbirliği yapmak, ortak hayat içerisine girmek ya da belki de çıkma teklifi de olabilir ya da belki bir şekilde hayat paylaşım teklifi de olabilir. Burada bununla ilgili bir gündem söz konusu olacak ve salı günü ikili ilişkilerde ortaklık konuları ve partnerlik konularında zamanı ve parayı ayarlamanın gerekliliği konu gündem olacak ve partnerler de bunu konuşuyor olacaklar. Belli bir zamandır idare ettiğiniz acaba durumlar mı vardı? İşte salı günü neyi ne kadar idare ediyorsun? Kimi nasıl idare etmelisin? Zamanını kime ayırmalısın? Açıkçası dengeyi de nasıl sağlamalısın? İkili ilişkilerinde, partnerlik ilişkilerinde ve ortaklıklarında sana bunu gösteriyor, hatırlatıyor olacak. Denge diyor şart aslına bakacak olursan. Maddi konularla ilgili alacak verecekler, borçlarla alakalı bir şekilde birileri sizden para isteyebilir, para ihtiyacı doğabilir. Siz de burada bir anlamda destek vermek için ya partnerinize vereceksiniz bu parayı ya da bir şekilde ortaklık olma durumları da söz konusu olacak görünüyor. Çarşamba gününe geldiğimizde özellikle Uranüs'ün, Kova'nın bir şekilde hayatınızda etkili olduğu dijital dünya, yeni keşifler, yeni buluşlar, Kova burcunun sana rehberlik etmesi, yurt dışı ile ilgili konuların gündemine gelmesi, bir şekilde bir rehberlik alırken de hayatının doğru yolunu bulma durumu olurken, iş anlamında iş arıyorsan iyi bir ekip içerisinde ve yurt dışı bağlantılı bir ekip işi içerisine girebilirsin. Çalıştığın bir yer varsa ve burası yurt dışına açılmak istiyorsa bu konuyla ilgili bir mucize olabilir. Belki seni göndermeleri doğabilir. Bir anlamda dijital dünyadan ve internetten yapılan işlerin seninle birlikte daha çok birlikte hareket ettiğiniz kişilerle de artışı, kazancı ya da hayatında çok güzel mucizeleri getirdiği bir gündem olabilir.
Çarşamba günü gelecek planlarını yaptığın, geleceğinin ne olduğu, kim olduğunun sana gösterildiği ve bu şekilde de hayatında 1,5 aylık mucizevi bir sürenin de başlangıcı çarşamba günü olacak. Yani gelecekle ilgili bir adım, bir karar, bir girişim, bunlar size 1,5 aylık sürede yansıyacak hayatınızda. Perşembe gününe geldiğimizde hayatında 7 yıldır istediğin, bir türlü olmayan, belki konforlu bir ilişki, sevgi, şefkat, ilgi, çocuk, bir şekilde eş, bunları istiyorsan da hayatın sana bunları kendi hayatının eksik olan taraflarında verdiğini görebiliriz. Yıllardır çocuk özlemiyle yananlara bir bakmışlar ki bu hafta bir çocuk vermiş Yaradan, bu bir şekilde haber ya da bebek haberi bekliyorsunuz, o gelebilir tarafınıza. Bir şekilde eril dişil enerjilerinin perşembe günü dengelenmesi söz konusu. Partnerlik ilişkilerinde dengelenme, affetme konuları, affedip sarıp sarmalamanın getirdiği şifayla hayat size dileklerinizi kavuşturuyor olacak. Biraz sanki anne eli değmiş gibi bir gün sizin açınızdan affedilebilirsiniz. Yaralarınız sarıp sarmalanabilir. Hayat size konfor verebilir. Bir işiniz bolluk içerisinde gidebilir. Perşembe günü hayatınızda daha böyle konforu yaşayacağınız durumlar hediye gibi size gelebilir. İşte dualarınız, dilekleriniz hangi yöndeyse bu anlamda belki para anlamında elin bollaşsın istiyorsun da sen de birilerini rahatlatmak istiyorsun da işte bu ibareler perşembe günü hayatına kendini gösterecek. Cuma'ya geldiğimizde Cuma günü kafan çok karışık. Neden? Hayatındaki bazı detayın detayının detayına indiğin gün. O kadar ki tam da takılı kaldığın ve kafanın da karışık olduğu, ne yapacağını da tam bilemediğin, zihninin de bulanık olduğu bir gün. Detaylarda boğulduğun, eski evrak arşivlerin gündeminin bulunması gerekliliğinin kafanı karıştırması. Ben şimdi bu evrağı nereden bulacağım? Yıllar yıllar öncesiydi. Hangi arşivden bulup çıkartacağım dediğiniz bir durum doğabilir. Müzmin bekar boğalar, kafan o kadar karışık ki bekar mı kalmalıyım, partnerlik mi yapmalıyım, yola nasıl devam etmeliyim diye de cuma günü kararsızlık yaşıyor olacaksınız. İçsel olarak cuma günü sevgili boğalar kendi içinizde bildiğiniz soruyu kendinize soruyor olacaksınız. Hayatında neyin ve kimin gerekli olduğunu bilip aslında kafan neden karışıyor ki, o kadar karışık olan bir durum yok ama yine de sen bulanık zihinle kendi içinde de kendini sorgulayıp sessiz bir gün geçireceksin. Cumartesi gününe geldiğinde Değer verdiğin ve sevdiğin şeylerin elinden gitme korkusu, endişesi ve baskısını yaşıyor olacaksın. Kıymet verdiğin hazine gibi gördüğün ilişki, paran, kariyerin, maddi varlığın ne varsa bunun üzerinde baskı ve stres hissedebilir. Bir anda elden kaybetmemek için de hazine gibi değer verdiğin durumları koruma içerisinde içgüdüsüyle hareket edeceksin. Çünkü baskı geliyor buradan sana. Diyor ki hazineni korumazsan elden gidecek aslında hayatın sende şu anda hediyeleri. Cumartesi günü bunu hissedeceksiniz ve korumak da isteyeceksiniz. Pazar gününe geldiğimizde Temmuz ayında ne yaptın? Temmuz ayında bir şey yapmışsınız. Gizli bir şey yapmışsınız. Bunun da pişmanlığını yaşıyorsunuz. İşte bu pazar günü de belki de keşke bu Temmuz'da ben bunu yapmasaydım dediğiniz bir konu gündeminize gelecek. Çok pişmanlık duyacaksınız bu konudan. Çünkü net, ani, aşkta verilmesi gereken bir karar gündeme gelecek ve sınırlar belirlenecek. Ya hayır cevabını alırsınız. Çünkü geçmişte bir şey yapmadığınız ya da gizli iş çevirdiğiniz meydana çıkan durumlar olabilir. Bunlarla ilgili videolarımı özellikle ilkbahar girişinde hatırlıyorum, o tarz videolarım vardı. Oradan beri gelen enerjiler bunlar hayatınıza aslında yani tesadüf değil. Çevirdiğin gizli işlerin ortaya çıkması, yalan dolan dedikodudan dolayı duyulan pişmanlıkların aslında belki de çok fazla yaşanması pazar günü hayatında olurken işte burada netlik kazanması gereken kararı vermen gerekiyor. Birilerine özel dünya ile ilgili konuşmamaları gerektiğini söylemen gerektiğini hissedeceksin. Arkandan yalan dolan dedikodu çevirenlerle aranı belki kesip bozacaksın. Kendinle ilgili değer verdiklerini koruma zorunluluğu hayat sana getireceği için geçmiş pişmanlıkları bir daha yaşamamak ve gizli işlerin içerisinde bir daha bulaşmamak uğruna da kararını alacaksın. Pazar günü kandırılma, dolandırılma, yalan söz bunların da dönüp dolaşacağı bir gün sizin açınızdan. Geçmiş pişmanlıklarınızı bu konuda lütfen göz ardı etmeyiniz. Etrafında hayatını çok merak edenler var bu hafta. Dedikodu arayanlar, açığını arayanlar, ayağını kaydırmaya çalışanlar, dört gözle de böyle bekleyenler, meraklı dedikodu arayanlar. Sen de birilerinin etrafında geziyorsun bu hafta. Gözlüyorsun onu. Kim peşinde, kim değil. Kim nereden para kazanıyor, ben ne yapmalıyım gibi. Ama gönül dünyanla ilgili, vermediğin kararla ilgili belki de bazılarınızın uzak kalıp da uzaktan iç çekerek birilerini izleme durumu da doğabilir. İşte hayat o yüzden hatırlatacak sana. Elindekinin kıymetini bilmezsen uçtu gitti, bay bay deme durumu doğabilir. Dikkat edin.
Senin de öyle birilerinin arkasından baka kalma durumunda yaşanabilir. Soru cevaba geçelim bakalım. Elinizdekilerin kıymetini iyi biliniz lütfen. Evet, 22-28 Eylül haftası sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar. Başka neler yaşayacaklar? Hangi enerjiler hayatınıza temas edecek size? Bakalım neler anlatacaklar şimdi. Videolarımın bir tanesine başlık atmıştım hatırlıyorsanız. Bile bile lades diyorsunuz. Yine bu hafta. Bile bile lades deyip de elini ateşe ikinci kez atar mı? Sokar mı insan? Siz yapıyorsunuz bu hafta. Yanmayı göze alarak tekrar aynı yoldan geçmeyi göze alıyorsun. Ve ben dayanırım ya. Ben bunu kaldırabilirim. Aman geçmişte olmuştu. Yine aynısı olsa ne olur ki ben hallederim. Yine bu hafta bile bile lades diyeceğiniz bir hafta, bir şekilde kendi hayatında açıkçası cesur, cesaretli tavırlarınla bile bile ateşe atlayıp da sanki yaparım, başarırım, hallederim. Süreç ne kadar zorlu, şartlar ne kadar zorlu olursa olsun ben yine aynı o köprüden geçerim diyeceksiniz hayatınızda. Bakalım başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar. Evet, aşk dedim ya. Aşk gündeminiz var burada. Birileri gelip gönül dünyanıza girebilir. Sizin kendi içsel dünyanızda aşkı çok arzular hale gelebilirsiniz. Aşk kapıyı çalarken o aşkın heyecanı ve deryasının içerisinde düşebilirsiniz. Belki de bazılarınız aşk hayatından yana isteklerini elde etmek için saf temiz duygularla hareket etmek isteyecekler. Fakat bir taraftan hayatınızda şu var ki aşkınızla ilgili bir konu gündeme gelirken ne kadar temiz duygular beslediğinizde önem taşıyacak. Siz saflık ve temizlik istiyorsunuz hayatınızda. Başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar bakalım. 22-28 Eylül haftası. 8 aydır zaten bir şeyleri görmezden geldin, kulak arkası ettin. Bu hafta yine yapıyorsun. Yatayım, dinleneyim, zaman lehime işlesin, beklediğim zaman gelsin ama bir şeyleri görmeyeyim, duymayayım, bilmeyeyim deyip de kendi kabuğuna çekildiğin, kendi kendini dinlediğin, açıkçası dışarıya da dış dünyaya da kendini kapattığın bir gün yaşayacaksın. 8 ay içerisinde yaşadığın günün aynısını yine bu yeni haftada yaşıyor olacaksın. Başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğaların hayatında.
Bakalım. Bu hafta hayat diyor ki ekstra kalbini kilitlemişsin. Kimsenin girmesine izin vermiyorsun. Hatta anahtarı bile vermiyorsun. O yüzden de sen hayatında kalp işiyle ilgili olarak yeni bir şans istiyorsun. Birinin güvenini kazanman lazım. Birinin sana itimat etmesi gerekiyor. Görünen o ki hayatında bir şans elde edeceksin. Kalben bunu iyi değerlendir. Yani aslında anahtar sende de sen doğru belki de şekilde onu kullanmayı bilmiyorsun. Güveni kazanarak bir kişinin kalbinin kilidini açabilirsiniz bu hafta. Onu iyi değerlendirin. Başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar. Bakalım. Başka hangi enerjiler var üzerimize gelen? Adaletin tecelli etmesini istiyorsun. Bu sebepten sen bu hafta harekete geçiyorsun. Ama sen harekete geçtiğin için aslında adaletin tecelli etmesine fayda sağlıyorsun. Sen daha önceden belki bununla ilgili bir harekete geçseydin daha kısa sürede sonuç elde edebilirdin. 11 günlük süreç içerisinde hayatında adalet tecelli edecek. Hukuki konular, avukatlık konular bir şekilde hayatınızda adaletin tecelli etmesi için senin de göstereceğin çaba, başlangıç, başvuru enerjileri bir yerlere bir şekilde başvurularınız gündeme gelebilir. Ama sen niyet etmezsen bu sonuçla karşılaşamayacaksın. Bunu bileceksin. Harekete geçiyorsun bu hafta adaleti sağlamak için. Peki başka hangi enerjiler var? Sevgili boğa, yükselen boğa, ay burcu boğalar, bakalım 22-28 Eylül haftası. Şimdi güçleniyorsun, güç gösterisi yapıyorsun. Partnerinin üzerinde lütfen gücünle eziyet etme, oynama. Gücünü partnerine uygulama. Gövde gösterisi yaparken bir şekilde desteğin varsa yansıt. Ona nasıl davranman gerekiyorsa öyle davran. Ama lütfen gücünle kimseyi ezme. Çünkü güç sizden yana bu hafta. Venüs'ün enerjileri sizinle. Finansal açıdan güçlenme, finansta dalgalanma bir şekilde hayatınızı tezahür ederken size de bu gücü bahşedecek görünüyor. Bununla birlikte siz de gücü ele geçirdiğinizde lütfen bunu hani insanlar üzerinde oynamak amaçlı kullanmayın. Çok güçlü görünmek isteğiniz içerisinde ezici tavırlarla bulunmamaya dikkat ediniz. Çünkü Venüs'ün de bir taraftan o enerjileri sizde. Sevgili boğa, yükselen boğa, burcu boğalar. Peki haftanın tavsiyesi sizin için ne olacak? Güneş tutulmasının ertesi haftası sizin tavsiyeniz ne olacak?
Aşkta yüreğini ortaya koy. Sevgini yansıt, göster, şeffaf ol. Sen de şeffaf olursan karşı taraf da sana şeffaf olacak. Aşkta şans, iyi değerlendir. Temiz aşk, temiz yürek kapında olacak. Ama sen de sevgini lütfen yürekten iyi göster. Artık şeffaf ol karşı tarafa. Her zaman söylüyorum, biliyorsunuz, etrafınızda size iyi gelen insanlar olsun. Enerjinizi sizden çalan insanlar sizden uzak dursun. Sevdiklerinizle, kendinizle daha güzel, daha kaliteli zamanlar geçirmek için kanalımdaki videoları haftada 2 defa güneş, yükselen ay burcunuza göre izlemeyi ihmal etmeyiniz. Her zaman söylerim, kader değişir. Şans yaratılır. Sizden bir tane var, başka yok. Siz kendinize nasıl davranırsanız herkes size öyle davranır. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sevgilerimle. Namaste.